Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Müslüman futbolcuları tanıtacağım. Hayretler içinde kalacaksınız. Birincisi Paul Pogba. İkincisi Karim Benzema. Üçüncüsü Beşiktaşlı Demba Ba. Dördüncüsü Mesut Özil. Beşincisi Arda Turan. Altıncısı Galatasaray'a gelecek olan Fellaini. Yedincisi Frank Ribery. Sekizincisi Eden Hazard. Dokuzuncusu Hakan Çalhanoğlu. Onuncusu da son e, bir iki aydır adı Konyaspor'la anılan Musa Sow. Aslında adı Mo Usa diye yazılıyor. Türkçe'de Musa ama Yahudiler ona Mo Usa diyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler.